İngilizler gibi toplu halde oynamak, bir renge ve isme sahip olmak, Türk olmayan takımları yenmek. Ali Sami Yen ve arkadaşları 1905 yılının sonbaharında Galatasaray'ın kuruluş felsefesini, kuruluş mottosunu böyle özetlediler ve Galatasaray 107 yıl boyunca Türk futbolunun Avrupa'daki lokomotifi oldu. Yüzünü, hedeflerini, misyonunu hep Avrupa'da başarıya döndü. Avrupa'da hep ilkleri başardı ve Avrupa Fatih unvanını elde etti.
Muhteşem tarihi, kimsenin yanına bile yaklaşamadığı sayısız başarıları, müzesinde rakiplerinin iki katı kupası olan Türk sporunda ilk ve teklerin takımı, var olduğundan beri Türk olmayan takımları en çok yenen Türk takımı, ülkesinin medarı iftiharı, UEFA ve Süper Kupa sahibi, 1481'den beri kültürün simgesi, 1905'ten beri sporun beşiği, anlı şanlı Galatasaray.